Bu deniz çekilmesinin depremle hiçbir ilgisi yok. Yani Santorini ile hiçbir ilgisi yok. Bu zaman zaman biz bunu yaşarız. 2021-22'de de yaşadık biz bu deniz çekilmesini ki 2021 yılında oldukça daha çok çekildi. 1 metreye yakın çekilince hatta Konak'ta vapurlar seferleri iptal edildi. Yani o kadar düştü ki su seviyesi iskelelere yanaşamadı vapurlar. Bu yılda geçtiğimiz salı günü başladı Poyraz. Bütün bu olay Poyraz fırtınası aslında, bunun özeti Poyraz fırtınası. Salı günü başladı Poyraz, sürekli olarak esiyor, durmaksızın esiyor ve 60-70 kilometre çıkan bir hızla esiyor. Bu nedir? Bu kuzeyden itibaren bütün suyu Akdeniz'e doğru itiyor. Bu nedenle önce Silivri'de, Marmara'da Silivri'de olur deniz çekilmesi. Çünkü çok sığdır o alan. Arkadan Dikili'de bir alan vardır, çok sığ bir alan. Orada çok çıplak, çok iyi görürsünüz. Yani bir anda 100 metre su gider. Sonra Seferihisar, Sığacık'ta. Adı da Sığacık zaten. Orada görürsünüz. Dün cumartesi günü falan oradaydık. İşte bir yaklaşık 150 metre, 200 metre gibi ciddi anlamda bir su çekilmişti. Ve en son aşamada Akyaka, Bodrum, güney sahillerimize su iyice çekilir. Yani bu yaklaşık bir günde bu silsile tamamlanır. Yani burada bütün olay Poyraz fırtınası. Ve çok da soğutur. Zaten Poyraz'ın iki önemli olayı vardır. Çok çok soğutur bizi ve aynı zamanda da bu deniz çekilmesine neden olur ki asıl <laughs> sorunumuz bizim soğumada. Çünkü soğuma demek kuraklık demek. Soğumada yağmur yağmaz. Yani bu Poyraz aynı zamanda kuraklık açısından da bizi biraz etkileyecek diyeyim, zorlayacak diyeyim. Ama yaşadığımız olayın ne depremle ne Santorini ile falan hiçbir ilgisi yok. Zaman zaman olur. Özellikle Şubat ve Mart aylarında olur bu. Poyraz çok sert ve uzun süreli estiğinde bilin ki deniz çekilecek demektir. Korkulacak bir şey yok. Zaten doğadan hiç korkulmaz. Gerçekten doğadan korkulacak hiçbir şey yoktur. Doğa kalleş değildir. Arkadan vurmaz. Doğa ne yapacağını çok çok önce söyler zaten. Ama dediğim gibi burada deniz çekilmesi çok sıradan bir olay. Ama çok korkuyoruz. Çünkü biz doğadan çok korkuyoruz ama hiç doğadan korkulacak bir şey yok. Poyraz bittikten bir gün sonra tamam. Hiçbir sorun kalmadı. Poyraz bitsin, yani kuzey rüzgarların şeyi bitsin ki ama şu anda hala devam ediyor Poyraz. En azından çarşambaya kadar sert bir şekilde devam edecek ama çarşambadan sonra yavaş yavaş azalacaktır Poyraz. Poyraz bittikten bir gün sonra tekrar bütün su, her şey yerli yerine gelir.